Ankara'da tereddüt yaratmadığını göstermek istiyor herhalde. Halka ve orduya manevi destek olmak amacıyla olsa gerek.
Sanıyorum ben de.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Hastanemizde vaziyet nasıl doktor? Çok yaralımız var mı?
Keşke çok yaralı olsa kumandan. Ama maalesef ekseriyeti şehit.
Rahat ol asker, rahat ol. Geçmiş olsun.
Sağ olun kumandanım.
Adın nedir, nerelisin?
Adım Hasan. Ladikliyim kumandanım.
Nasılsın Hasan?
Yaralı olduğum için, cephede olmaktansa burada olduğum için mahcubum kumandanım.
Sen bir kahramansın evladım. Mahcup değil, mağrur olmalısın. Sen bir iyileş. Gene cephede buluşuruz inşallah.
Kumandanım, Batı cephesinin başına geleceğiniz doğru mu?
Doğrudur.
Necipoğlu Hasan, Ladik, emrinizdeyim kumandanım.
Hepimiz bu milletin emrindeyiz evladım. Allah sizden razı olsun. Görüyorsun değil mi doktor? Bu ordu öyle bir mağlubiyetle yılacak ordu değil. Paşanın gelişi moral olur. Bu ordu yeniden şaha kalkar.
Mustafa Kemal'in bu ziyareti çok tehlikeli bir zamanda gerçekleşecek. Onun güvenliğini sağlamak her zamankinden biraz daha güç olacaktır.
Haklısınız. Çok daha ihtiyatlı davranmak icap ediyor. Hoş geldin Yakup.
Hoş bulduk Miralay'ım. Miralay'ım, Dağıstanlı sizinle görüşmek istiyor.
Delirmiş olmalı.
Orası aşikar.
Benden bir şey istiyor belli ki. İstesin. Son sözleri olur.
Miralay'ım, Dağıstanlı ölünce adamları dört bir tarafa dağılacak. Keşke onları yanımıza alabilsek.
Kalkayım. İyi günler diliyorum sizlere.
İyi günler.
Miralay'ım, Yıldız benim kuvvacı olduğumdan şüpheleniyor. Havva'yla görüşmelerime denk geldi.
Ha. Bu düşünceyi bertaraf etmemiz lazım Yakup. Ben senin bu meseleyi halledebileceğini düşünüyorum.
Babamın yaveri öyle mi?
Muhtemelen öyle. Aklıma başka bir şey gelmiyor.
E Yunan da tüm insafsız değil ya. Hem biz komşularımızdan bilmiyor muyuz? Onların da insafsızı var, merhametlisi var. E bu çocuk merhametliymiş demek.
Allah ondan razı olsun.
Bir mezarı olaydı da şu İzmir'de. Gidip duamızı edeydik.
E zeytin ağacı dikelim bahçemize onun adına. Baktıkça hatırlarız, dua ederiz.
Olur.
Olur mu?
Olur.
Olur.
Ne oğlum? Olur mu oğlum?
Ee, kızımızı, torunumuzu bize bağışlayan Rabbimize şükürler olsun.
Amin.
Ah, hadi oraya da bastır, bastır kızım. Hadi bakayım.
Oldu babaanne.
Can suyunu da ver.
Bir zaman böyle tüm felaketler üst üste gelirken, şimdi böyle tüm mucizeler üst üste geliyor.
Çok şükür.
Zafer gelse ardından da sulh. Hür bir İzmir'de yaşasak keşke hep beraber.
O da olacak kızım. Sen hiç merak etme. Birlikte çok güzel günler göreceğiz inşallah.
İnşallah.
Bakalım.
Hoş geldin Miralay.
Beni böyle mi karşılıyorsun Dağıstan'da?
Devir değişti. Hem de ne değişti. Silahın. Şimdi sen de bana hiddetleniyorsundur. Ankara gibi. Efeler gibi.
Sana hiddetlenmeyen kaldı mı?
Hı hı. Pehlivan, Seher. Bir de senden ümidim var.
Yiğitlerin? Onlar da gelmiş arkandan.
Onları sayma. Kimsesiz, yeri yurdu olmayan çocuklar. Peşimden gelmeyip de ne yapacaklar? Hiç bu kadar yalnız kalacağımı düşünmemiştim Miralay. Belki en başından beri de yalnızdım. Düşmanım her zaman düşmandı da. Belki dostum da benden korktuğu için dostu.
Ayşe bacı demişti. Hürmetle korkuyu karıştırma demişti. Haklıymış biliyor musun? Ama benim bir günahım yok Miralay. Ankara beni hiçe saydı. Yanık Efe arkamdan pusu kurdu. Efeler sözümü dinlemedi. Eğer benim kıymetimi bilselerdi, yalnız bu dağlar değil, memleket de benden sorulurdu. Ama artık geri dönüş yok.
Benden ne istiyorsun?
Geçiş hakkı. Yunan'a sığınacağım. Yunan generali değil misin? Görüştür beni. Yardım et bana. Onların da işine gelir.
Adamların, bunları istemiyor musun tek başına mı?
Tek başıma. Ee, ne dersin Miralay?
İyi, tek başına olursa yardım ederim. Yoksa başka türlü yardım bekleme benden.
Tek başıma. Kimseye ihtiyacım yok. Buralardan çekip gitmek istiyorum.
İyi. Filipos'a hitaben bir mektup yaz. Ankara ile alakalı fikirlerini de beyan et. Ben senin mektubunu bizzat Filipos'a iletirim. Vaziyeti de izah ederim. Hem de Dağıstanlı ile anlaşma yaptım derim. Benim vazifem için de hayırlı olur.
Helal sana Miralay. Zor zamanda itimat edilecek adamsın.
Silahım var.
Vurmuyorsun beni.
Sen ne vuracağım?
Babanız şimdilik müsamaha gösterecekmiş. Yunan ordusu nezdinde bir kaçaksın ama seni tutuklayan ben olmayacağım.
Muhtaç değiliz biz onun müsamahasına.
Kızım, bak bundan sonra ne sen ne ben. Sadece Mehmet var. Tamam mı? Asıl benim İzmir'de güvenli bir yere gitmem gerekiyor. Onu ne yapacağız?
Nereden bulacağız ki öyle bir yer?
Değil mi anneciğim? Kim acaba?
Yakup enişte.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Yıldız.
Hoş geldiniz Azize Hanım, geçmiş olsun.
Hoş bulduk.
General bana her şeyi anlattı.
Ben de bebekle annem için alışverişe çıkayım.
Yıldız, ben de seninle geleyim.
Gerek yok.
Geleyim, yardım ederim.
Sen bilirsin.
Beyim. Allah'a şükür. Sağ salim gelmişsin.
Evelallah.
Ankara arandı, belasını buldu beyim. Bundan gayrı sensiz bir harp kazanamayacaklarını anladılar.
Seher, beni senden gayrı anlayan yokmuş şu dünyada. Kıymetini bilemedik.
Estağfurullah beyim.
Hele şu belaları atlatalım, sonrası daha güzel olacak inşallah.
Peki şimdi ne yapacağız?
Madem kıymetimi bilmediler, ben de bilenlerle yola devam ederim. Filipos'la buluşup müzakere edeceğim. Hele şu kapandan bir kurtulayım. İzmir'deki dostumla haber yolladım kumandana.
Beyim, gavura hiç güven olur mu?
Filipos bu dünyadaki her şeyden çok Ankara'dan nefret eder. Bana kucak açacaktır. Onunla birlik olup Ankara'nın cezasını
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.